Selamlar. Bu videomuzda da size denklik ve uygunluk belgesi arasındaki biraz farktan bahsedeceğim. Öncelikle denklik neydi? Denklik, yurt dışında almış olduğumuz bir diplomanın Türkiye'de aynı buradan mezun olmuş gibi geçerlilik sağlamasıydı. Peki uygunluk belgesi nedir ve ne şekilde ortaya çıktı? Uygunluk belgesi şu şekilde ortaya çıktı. Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile aramızda bir protokol var. Bu protokol uyarınca oradan mezun olanların diploması da Türkiye'de ayrıca bir işleme gerek kalmadan doğrudan denktir denildi. Tabii bunun belirli şartları var. Mesela sizin de Kıbrıs diplomanızın doğrudan denk olabilmesi için aynı Türkiye'deki üniversitelere yerleşim gibi yine Ö S Y M kılavuzunda belirtilen üniversitelere Ö S Y M sınavı ile ve puan ile yerleşmeniz şartıyla, yani siz sınavsız bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden mezun olursanız bu durumda denklik işlemine tabi tutulursunuz. Fakat Ö S Y M puanı ile yerleşirseniz sizden uygunluk belgesi talep edilir. Bu uygunluk belgesi de gideceksiniz YÖK'e, diplomanızı, transkriptinizi, sizden istenen işte rıza beyanı, evrakları vereceksiniz, başvuracaksınız online'dan. Başvuru sonucunda size evet bu diploma anlaşmaya uygundur diye bir çıktı verecekler. Ve bu çıktıyı kaybetmeyin. Çünkü birçok yerde bu çıktıyı kullanacaksınız, ihtiyacınız olacak. Ya tabii ki yeniden alabilirsiniz ama boş yere vakit kaybetmeyin. O yüzden uygunluk belgesinin çıkmasının, e, biraz sebebi de şu oldu. Daha önceden işte Kosova gibi, Makedonya gibi oralarda hukuk fakültesi bölümlerine kayıtlar yapıldı. Ve bu kayıtlarda işte son sınıfa doğru Kıbrıs'a geçiş yapıldı. Bu Ö S Y M'nin denklik verdiği bölümlere, şeylere, üniversitelere diyelim daha doğrusu. Örneğin Doğu Akdeniz, yani Magosa'daki yer. Ya da işte Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi, Yakın Doğu Üniversitesi, Girne Amerikan Üniversitesi gibi. Daha sonra buralara geçişler yapıldı ve dersleri sayıldı ve bu oradan mezun oldu. Şimdi Ö S Y M ile yerleşmiş gibi sanki göründüğünden, o algılanamadığından YÖK tarafından bu kişilerin hepsinin diplomaları denk sayıldı. Fakat bu duruma daha sonra uyanıldı. Dediler ki ya sen zaten Ö S Y M sınavıyla yerleşmedin ki. Buralardan sadece mezun olman bunun denk sayılması için yeterli değil. Biz sadece Ö S Y M sınavıyla bizim belirlediğimiz yerlere girersen bunu denk sayıyoruz. Bunun için de denetim yolu ne yaptı? Uygunluk belgesi getirdi. Uygunluk belgeleri bu durumda istenir. Bununla ilgili yine da detaylı başka bir video daha.